Özel eğitim öğretmeninde olması gereken 5 özellikten bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Öncelikle sevgi. Sevgi olmazsa hiçbir şey olmaz. Eğitimde de zaten sevgi olmazsa ilerleyemeyiz. İkincisi empati. Hem velimizle hem de öğrencimizle empati kurmazsak eğer yine hızlı bir ilerleme kat edemeyiz. Zaten hiç de faydalı olamayız. Üçüncüsü nedir? Yaratıcılık. Yaratıcılık çok önemli. Özellikle özel eğitimde yaratıcı olmalıyız ki daha hızlı, daha pratik çözümler üretebilelim. Çünkü yanımızda materyalimiz yoksa en ufak bir kalem bile bizim için o anda materyal olabilir. Dördüncüsü nedir? Etkili iletişim. Etkili iletişim de çok kıymetlidir. Çünkü etkili iletişim sağlayamazsak vermemiz gereken beceriyi doğru oranda veremeyiz ya da aileyle etkili bir biçimde konuşamayız. Beşincisi de anlayış. Evet, vicdan, merhamet, anlayış, bunların hepsini bir özellik olarak da düşünebilirsiniz. Bu 5 özelliğe de sahip olmalıyız çünkü özel eğitimcinin bence olmazsa olmaz 5 özelliği budur.